Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine güzel bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait arkadaşlarım. Tasarım el işi güncesi. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlarım. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Arkadaşlarım zincirimizin belirli bir sayısı yok. Dilediğiniz kadar yapacağınız alan hangisi ise ona göre zincirinizi çekersiniz. Fazlasını sökebiliyoruz biliyorsunuz. Sanırım bu kadar yeterli arkadaşlarım. Zincirin üzerine ilk sıra arkadaşlar hemen sık iğne yapıyorum. Sık iğne yaptığımda sanki alt tavan daha güzel, örneğimizi daha güzel gösterdiği için ben bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Sizler dilediğiniz gibi zincirin üzerine de yapabilirsiniz. Kolay bir örnek. Çok fazla detayı olmayan bir örnek. Evet. Sıra sonuna kadar zincirimizi yapalım. Örneğimiz sık iğne hariç iki sıradan oluşuyor arkadaşlarım. Güzel bir tasarım oldu. Bebek battaniyesi, bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz şahane bir örnek oldu arkadaşlarım. Takdir sizlerin. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlarım. Abone olmak ücretsizdir. Yorumlarınız, beğenileriniz bizler için çok önemli biliyorsunuz. İnşallah desteklerinizi bekliyorum. Evet. Sık iğnemizi yaptık arkadaşlarım. Hemen bir, iki, üç zincir çektim. Bir örneğimizin arka sırasına döndüm arkadaşlarım. Bir tane atlıyorum ikinciye. İkinciye bir yarım trabzan. Tığın başına aldım. Aynı boşluk içerisine bir yarım trabzan daha yaptım. Hepsini bir topladık. Bir zincir. Bir sık iğne atlıyoruz. İkinci. İkinci sık iğnenin üzerine İki tane yarım trabzan yaptım. Bu şekilde hepsini bir topladım. Bir zincir çektim. Tığın başına aldım. Bir sık iğne atlıyorum. İkinci sık iğnenin üzerine iki tane yarım trabzan yapıyoruz. Hepsini bir toplayıp bir zincir çekiyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde arkadaşlarım. Örneğimizin ilk sırası bu şekilde. İkinci sırasını hemen bu sıramız bittikten sonra başlayacağız inşallah. Evet. Bir, bir sık iğne atlıyoruz. Hemen ikinci sık iğnenin üzerine bir yarım trabzan, ikinci yarım trabzan, hepsini bir topluyoruz arkadaşlarım. Evet. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Güzel bir örnek oldu. Hemen bir tane atlıyoruz. İkinci sık iğnenin üzerine iki yarım trabzan yapıp kapatıyoruz ve aralarda birer zincir çekiyoruz arkadaşlarım. Bir zincir, bir sık iğne atlıyoruz. Hemen ikinci sık iğnenin üzerine battım, yarım trabzan. Aynı yuva içerisinde bir yarım trabzan daha. Hepsini bir topladık. Bir zincir, bir sık iğne atlıyoruz. İkinci sık iğnenin üzerine iki tane yarım trabzan, hepsini bir toplayıp arada bir zincir çekiyoruz. Bir tane sık iğne atlıyoruz. En son sık iğnemizin üzerine kenar trabzanımızı yapıyoruz. Örneğimizin ilk sırası bu şekilde arkadaşlarım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız işlem, bakın tığın başına aldım. İlk boşluğumun içerisinden bir ilmek çıkardım. Tığın başına aldım. Burada iki yarım trabzanımız vardı. Bu arkasından alıyoruz. Yani belinden alıyoruz. Bir ilmek çıkardım. Tekrar tığın başına aldım. Buradaki boşluğa da bir ilmek çıkardım. Toplamda iki, dört, altı, yedi tane. yedi ilmeğimizin arkadaşlar üçünü bir topladık. Kalan ikiyi topladık. Bu şekilde arada bir zincir. Şimdi aynı işlemi tekrar yapıyorum. Bakın tığın başına aldım. Buradaki boşluğumuza geçtim. Bir ilmek çıkardım. Tığın başına aldım. Burada iki yarım trabzanımın belinden geçiyorum.
Bir ilmek çıkardım. Tekrar tığın başına aldım. Yanındaki boşluktan da bir ilmek çıkardım. Toplamda yedi ilmeğin altısını topladık. Kalan iki ilmeği topladık, kapattık. Bir zincir. Bakın örneğimiz bu şekilde, ikinci sıramız. Tığın başına aldım. Hemen en son battığım boşluğun içerisinden bir ilmek çıkardım. Tığın başına aldım. Bu iki yarım trabzanımın belinden geçiyorum. Bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar tığın başına alıyorum. Bir yandaki boşluğun içerisinden bir ilmek daha çıkardım. Altısını topladım. Kalan iki ilmeği bir kere de topladım. Tekrar bir zincir. Aynı boşluğun içerisinden bir ilmek çıkardım. Bakın bu ikili yarım trabzanın belinden geçerek ilmek çıkarıyoruz. Tığın başına aldım. Hemen yanındaki boşluktan bir ilmek daha çıkardım. Altısını topladık. Kalan iki ilmeğimizi topladık. Arada bir zincir. Bakın. Örneğimiz, örneğimizin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlarım. Çok güzel oldu. Bitmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Gerçekten şahane bir battaniye oldu. Evet. Bunu ben tek renk olarak düşündüm. Sizler birçok renkle de yapıp örneği farklı hale getirebilirsiniz arkadaşlarım. Ben bu şekilde düşündüm. Tek renk yapmayı düşündüm. Birçok renkle de çok güzel olabilir. Bir zorluğu yok arkadaşlarım. Gerçekten kolay bir örnek ve örerken de inanın hiç sıkılmıyorsunuz. Bakın ne kadar güzel duruyor. Tığın başını alıyorum. Hemen boşluğun içerisine bir ilmek çıkardım. Tığın başını aldım. Bu iki yarım trabzanın belinden geçiyoruz. İlmek çıkardık. Tekrar tığın başını aldık. Yanındaki boşluktan toplamda iki, dört, altı, yedi ilmeğimiz var. Altısını bir kere de topladık. Kalan iki ilmeği toplayıp aralarda bir zincir. Bu kadar kolay arkadaşlarım. Evet, bu şekilde. Sıra sonuna kadar bu şekilde yapalım. En son ilmeğimizi de bu şekilde belinden alıyoruz. Bu kenar zincirimizin üzerine de bakın tekrar bir ilmek çıkardık. Altısını bir topladık. Kalan ikiyi topladık. Burada bir zincir çekiyoruz arkadaşlarım. Hemen zincirimizin bakın. Burada kenar zincirimiz var biliyorsunuz. Bunları unutmayın. Kenarımızın düzgün gitmesi için bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Burada da bir kenar trabzanı yaptım ve kenarımın düzgün olmasını sağladım. Şimdi bir, iki, üç zincir.
Burada bakın örneklerimizin tepe noktaları var. Bir alttaki işlemi yapacağız. Sık iğnenin üzerine yaptığımız yarım trabzanları arkadaşlarım. Burada örneklerimizin bakın tepe noktaları var. Bunların üzerine yapıyoruz. Hemen battım, bir yarım trabzan, tekrar aynı yere battım, bir yarım trabzan daha, hepsini bir topladım. Arada bir zincir. Bakın. Bu tepe noktalarına yapıyoruz. Yarım trabzan, aynı tepe noktasına bir yarım trabzan daha, hepsini topladık, bir zincir. Bakın bu şekilde. İnanın bitmiş halini gösterdiğimde sizler de fark edeceksiniz. Örneğimizin ön yüzü ve arka yüzü iki tarafı da çok güzel görünüyor. Yani çift taraflı kullanılabilir. Astarsız şahane bebek battaniyesi oldu arkadaşlarım. Kenar oyasını da nasıl yapalım diye sorarsanız eğer, ben genelde bebek battaniyeleri eğer örneğim çok kolaysa kenar tığlamasını daha biraz ağır bir örnek yaparım ki battaniyeyi zenginleştirmek için. Zaten burada örneğimiz gerçekten çok güzel. Buna kenar oyası isterseniz bakın bu işlemi yapabilirsiniz. Üzerine bir sırada yani aynı örneği tercih edebilirsiniz. Birkaç sıra bu trabzanları yapıp hemen alttakini de kenar oyası olarak bitirebilirsiniz. Düz renk yaparsanız eğer battaniyenizi tek renk, kenar oyasını aynı renkte yapabilirsiniz. Bir farklı renkle battaniyeyi farklı hale de getirebilirsiniz. Evet, ilk sıramız, ilk sıramızda yaptığımız işlemi şu an sıra sonuna geldim. Sık iğneden sonra ilk sıramız bu işlemde tekrar aynı işlemi uyguladım. Burada bir zincir çekiyorum. Hemen kenar zincirime bir trabzan yaparak örneğimi düzgün hale getiriyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. üç zincir, ilk boşluğumuzdan bir ilmek çıkarıyoruz. Tığın başına alıyoruz. Bu ikili trabzanların beline geçiyoruz. Bir ilmek çıkardık. Hemen yanındaki boşluktan da bir ilmek çıkarıp altısını bir topladık ilmeğimizin, kalan ikiyi topladık. Bir zincir. Tekrar aynı boşluğun içerisinden bir ilmek çıkardım. Tığın başına aldım. Bu ikili yarım trabzanların beline geçtim. Bir ilmek, yanındaki boşluğa da geçtim. Bir ilmek çıkardım. Altısını topladım. Kalan ikiyi topladım. Sıramız, örneğimiz hep bu şekilde devam edecek arkadaşlarım. Örneğimiz bahsettiğim gibi iki sıradan oluşmakta.
Bir sıra yarım, iki yarım trabzan yapıyoruz aynı boşluğun içerisine. Daha sonra, pardon konuşurken burayı şaşırdım. İşte iki sıradan oluşuyor. Bir sırası ikili trabzan, yarım trabzan, üzerine de şimdi yaptığım uygulamayı yapıyoruz. Güzel bir örnek oldu. Takdir sizlerin. Tasarım bir örnektir arkadaşlarım. Bu şekilde. Farklı bir işlem olmayacak. Bu sıradan sonra tekrar ikili yarım trabzan yapacağım. Bakın yakından örneğimiz bu şekilde. Ben size bitmiş halini de göstereyim arkadaşlarım. Bakın örneğimizin ön yüzü bu şekilde. Bakarsanız arka yüz de gerçekten çok güzel oldu. Arka yüzü de bu şekilde. Çift taraflı kullanılabilir şahane bebek battaniyesi oldu arkadaşlarım. Evet. Arkadaşlarım kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmak ücretsizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.